Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün muhabbet kuşlarımıza yine mama yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mamamızın içeriğinde bir adet kabak var, bir adet havuç var. Yeşillik olarak bunlar var arkadaşlar. Kuru mama olarak da Powermax'ın klasik maması var. Biraz da irmik kattık. Yeni sezonda muhabbet kuşlarımıza genelde klasik mama alacağız. Önceki sezonda irmik veriyorduk, galeta unu veriyorduk, mısır unu veriyorduk ama yeni sezona başladığımda muhabbet kuşlarımıza daha kaliteli olarak Powermax'ın klasik maması var. Yani orta kalitede. Onları verme gibi bir düşüncem var arkadaşlar. Umarım yeni sezona başladığımızda güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Üretim videoları çekeceğiz. Şu an dediğimiz gibi bir önceki videomuzda bahsettik zaten. Yeme düşen son muhabbet kuşlarımızı göstermiştik. Yani şu an için üretim sezonu durdu arkadaşlar. Benim kümesimde üretim sezonu bitmiştir. 3-4 ay sonra inşallah Allah'ın izniyle bomba gibi bir üretim sezonuna başlayacağız arkadaşlar. Onun için hazırlıklar yapıyoruz. Kümese yeni kanlar takviye etmeye çalışıyoruz. Yeme düşen muhabbet kuşlarımız şunlar arkadaşlar. Geçenki videolarda zaten bahsettik bunları. Kerataları. Renk tonları çok güzel. Sarı tonlarında renkleri var arkadaşlar. Anneleri sarı sarı DF'ydi zaten. Yani şu telefonun bir de odaklanma sorunu var arkadaşlar. Ona sinir oluyorum. Yani bir türlü net bir şekilde odaklamıyor. Elimizden geldiği kadar güzel, kaliteli videolar çekmeye çalışıyoruz. Umarım videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, yeme düşen son muhabbet kuşlarımız da bunlar, keratalar. Dediğimiz gibi güzel renkleri var. Çok muazzam. Bunlar kümesimizin elemanı, kümesimizin demirbaşları. Onları çalışacağız arkadaşlar. Şu tepeli var arkadaşlar. Bu tepeliler de kümesin elemanı. Geçen sezonda Japones dişi vardı bunun yanında. Belki jumbo dişi alabilirim. Veyahut da kabak dişi alabiliriz. Bunu kabakla veyahut da jumbo dişiyle eşleyeceğiz. Bunların yavruları şunlardı. Daha önceki videoda bahsettik zaten. Genelde hep çift kanat Japones gelmiş bir tane. Bir tane mantolu var. Diğeri de şöyle basık bir kanat var. Aynı tür muhabbet kuşlarını aynı türlerle eşlediğimiz zaman muhabbet kuşlarının yavruları kırılmaz arkadaşlar. O yüzden dolayı bir tane dişi jumbo tepeli alma niyetimiz var. Evet, burada da 3 tane erkeğimiz var. Bir tane Japones DF erkek, 2 tane Rainbow erkek. Soldaki yeşilli sattık arkadaşlar. Soldaki yeşilli erkek. Onu şununla eşleyebiliriz.
Şu yeşilli ile eşleyebiliriz. Yani yakın zamanda bunları ilana koyacağız. Şanlıurfa'dan birisi talip olmuştu ama abimiz hazır takım istemişti. Şu an için 3-4 takım çıkıyor ancak bende hazır. Hazır olarak muhabbet kuşumuz 3-4 takım var. Yani iki takım mantolu var. Tek kanat mantolu var. Bir takım, iki takım da rainbow var. Pardon, bir takım da rainbow var arkadaşlar hazır olarak. Yani bu kümesimizdeki, bu kafesteki kuşlar sattık. Bir de bunlar sattık arkadaşlar. Almak isteyenler varsa Instagram veyahut da Facebook'tan bizimle iletişime geçebilirler. Dediğimiz gibi bugün muhabbet kuşlarımıza mama yaptık. Canlara mamamızı servis edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz videoyu donduralım. Bir de muhabbet kuşlarımızın mamaya tepkileri nasıl, onları sizlere göstermiş olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mamamızı hazırladık. Birazdan muhabbet kuşlarımıza servis edeceğiz arkadaşlar. Önceki kabımız şuydu. Biraz küçük geliyordu. Ben de marketten şöyle bir mama yapma kabı aldım arkadaşlar. <laughs> Onu da sizlere göstermiş olalım arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımıza şimdi mamalarımızı servis ediyoruz. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarımız mamayı nasıl yiyorlar? Salmadaki muhabbet kuşlarımızın mama keyfi. Mamanızın içeriği çok güzel olursa, kıvamını tutturursanız, yani ne çok aşırı cıvık olacak ne de çok aşırı kuru olacak. Yaptığınız zaman muhabbet kuşları yiyeceklerdir arkadaşlar. Yani bir de muhabbet kuşlarının alışkanlıklarıyla ilgili sorun da var. Yani muhabbet kuşu mama yemeye alışkın değilse, daha önceki sahipleri mama vermemişse, yani alışması biraz zaman alır. Onun için de siz ne kadar sıklıkla mama yapıp verirseniz o muhabbet kuşu mutlaka bir gün o mamanın tadına bakacaktır. Mama yemiyorsa üstüne birazcık yem ekleyin. Muhabbet kuşu yemi ekleyin. Belki o şekilde muhabbet kuşu mamanın tadına da bakmış olur yemleri yediği zaman. Bir de böyle bir ufak bilgi verelim arkadaşlar. Bugün muhabbet kuşlarımızın sularında vitamin var arkadaşlar. Ronfret, Gervit marka vitamin verdik. Ben açık almıştım bu ilacı. 1 litresi 290 TL civarı. Belki yeni sezonda bir şişe Gervit alma durumumuz olabilir. Onları muhabbet kuşlarımız için vitamin olarak veriyoruz arkadaşlar. Yeme düşen muhabbet kuşlarımız da mamayı az çok da olsa yiyorlar arkadaşlar. Yani hala süzülenler var. Bebek bunlar daha. Yani bir iki gün böyle pasif, tembel olurlar. Uykuyu çok severler yeme düşen muhabbet kuşları. Ondan sonra inşallah düzeleceklerdir. Bakın arkadaşlar, şuradaki erkeklerimiz de mamaya nasıl hücum etmişler. Afiyetle yiyorlar arkadaşlar.
Mamamızın içeriği bir adet havuç, bir adet kabak, Powerbox klasik mama, biraz irmik kattık. Sonra benim kullanmış olduğum vitamin ve bira mayaları var. Onları verdik arkadaşlar. Biyotin verdik, elektrolit verdik. Bayağı bir zengin mama oldu arkadaşlar. Yani muhabbet kuşlarımız nasıl yiyor bakın. Yani keratalar acıkmışlar. Mama da güzel olunca tabii ki dayanamıyorlar. Şurada tepeli takımlar var. Tepeli takım ve jumbo kuşlarımız var arkadaşlar. Buraya iki kabak koydum. İki tabak koydum buraya. Belki bunlar bölüşürler diye mama yerken. Jumbo tepelimizde bakın nasıl yiyor mamayı. Maşallah. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şu an için her gün bir video atmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar bir video atmaya çalışıyoruz. Umarım videolarımızı izlerken sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Evet, sarı DF'miz de mama yiyor kerata. Ortalığı dağıttık. Şu yumurtalar jumbo takımın yumurtaları arkadaşlar. Onların yumurtaları boştu. Ben de yumurtaları aldım. Muhabbet kuşları artık şu an için kümeste yavrulu yumurtalı takımımız yoktur. Dediğimiz gibi üretim sezonu bizim için şu an için bitti. Yeni sezona kadar hazırlıklar devam ediyor. Muhabbet kuşlarımızı yeni sezona üretime hazırlıyoruz arkadaşlar. Umarım bu sene daha iyi olacaktır. Bu sene daha güzel hazırlanacağız yeni sezona. Yani birkaç kan hattı takviyesi olacak kümesimize. Belki bir çift sultan papağanı alabiliriz. Bir çift sarı DF. Bir çift de beyaz DF alma durumumuz var. Japones. Hayırlısı olsun. Maddi imkanımız olursa bunları alma imkanımız var. Alma durumlarımız var. Yem alacağız arkadaşlar. Aspro alacağız bir torba. Bir torba astar alacağız. Sonra ne bileyim dallarımız yok. Daldar alacağız. Yani bu sene bayağı bir masraf edeceğiz muhabbet kuşlarına. Buradaki muhabbet kuşları ve buradakileri sattık arkadaşlar. Almak isteyenler varsa Instagram DM yolundan veyahut da Facebook'tan bizimle iletişime geçebilirler. Genelde tek kanat mantolu muhabbet kuşlarını satıyorum. Japones. Rainbow'lar var arkadaşlar. 2-3 takım rainbow çıkar. Onlara satabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Bugün muhabbet kuşlarımıza mama yaptık, verdik. Ayrıca sularında vitaminli su vardı.
Onlar hakkında sohbet ettik. Genel bir video çektik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Son olarak kanalımıza tekrardan abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.